Sosyal Güvenlik Programı'ndan herkese merhaba, hoş geldiniz. Ben Naz Özdeğirmenci. Çalışma hayatında gündemi masaya yatıracağımız programla karşınızdayız. Bugün orta vadeli programdan çalışma hayatına yansıyan yeni düzenlemeleri, tamamlayıcı emeklilik sistemini, güvenceli esnekliği ve sendikaların tutumunu konuşacağız. Ve tabii ki sizden gelen sorulara da yer vereceğiz ve tüm bu konuları her hafta olduğu gibi Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi ve sosyal güvenlik uzmanı Doçent Doktor Okan Güray Bülbül ile ele alacağız. Okan Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Naz Hanım, hoş buldum.
Okan Hocam, geçtiğimiz hafta OVP'nin resmi gazetede yayımlanmasının ardından çalışma hayatında en çok konuşulan başlıklardan biri de tamamlayıcı emeklilik sistemi oldu. Adı yeni ancak etkileri tartışmalı. TES tam olarak nedir, bize anlatır mısınız? Yani çalışanlar için bu sistemin hayata geçmesi hangi somut sonuçları doğurur?
Naz Hanım, sizin de ifade ettiğiniz gibi orta vadeli program resmi gazetede yayınlandı ve tam anlamıyla çalışma hayatına bomba gibi düştü. Fakat şunu ifade etmek lazım. OVP'de yer alan iki düzenleme çalışma hayatını çok yakından ilgilendirecek ve aslında kalıcı bütünsel bir değişiklik anlamına gelecek düzenlemeleri içeriyor. Bunlardan bir tanesi tamamlayıcı emeklilik sistemi, ikincisi güvenceli esneklik. Şimdi bunlar orta vadede planda yer alan uzun vadeli hedefler fakat ilk kez yer almıyorlar. Diğer taraftan OVP'yi çalışma hayatı açısından doğru okumak lazım. Bunlar bir program dahilinde belirlenmiş hedefler, ulaşılması hedeflenen noktalar. Ama şunu ifade etmek lazım. Bunun arka planı ilgili kurumlar tarafından çalışılarak hayata geçirilecek ve şu an için somut, net bir düzenlemeden ne yazık ki bahsedemiyoruz. Bunu özellikle niye vurguladım? OVP yayınlanır yayınlanmaz hem tamamlayıcı emeklilik sistemi ile ilgili hem güvenceli esneklik kapsamında 4 günlük çalışma haftasıyla ilgili hedeflenen tarihlerde sanki bu hemen hayata geçecekmiş gibi bir hava yaratıldı kamuoyunda. Öncelikle onu ifade edelim. Tamamlayıcı emeklilik sistemi sosyal tarafların mutabakatı olmadan hayata geçirilebilecek bir hedef kesinlikle değil. Bunun altını özellikle çiziyorum. Çünkü TES ilk kez orta vadeli programda yer almıyor. Daha önce de 2023-2025 dönemine ilişkin planda yer almıştı ama hayata geçememişti. Bunun arkasında yatan en önemli neden de sosyal tarafların mutabakat sağlayamamış olmasıydı. Bunu öncelikle ifade ederek başlayalım. Diğer taraftan tamamlayıcı emeklilik sistemi programda yer alan haliyle neyi ifade ediyor? Çok konuşuyoruz biliyorsunuz, sosyal güvenlik sisteminde emekli aylıkları düşüş eğiliminde.
Özellikle emeklilerin refaha erişmesinde ciddi problemler var. İşte bu sorunu ortadan kaldırmak ve tasarrufları arttırmak adına tamamlayıcı emeklilik sistemi ikinci sütun bir emekli aylığı olarak hayata geçirilmek isteniyor. Fakat bu hayata geçirilirken mevcutta uygulanan otomatik katılımlı bireysel emeklilik sisteminin dönüştürüleceği ifade ediliyor. Diğer taraftan işçi kesintisine ilaven işveren kesintisinde olacağı hedefleniyor. Şimdi bu da tabii haliyle tartışmaları beraberinde getiriyor. Neden? Çünkü işçiden kesinti yapılacak bir sisteme alışık çalışanlar bu kesintinin kendileri adına bir fonda birikip devlet katkısı alıp belirli şartlar dahilinde ödenmiş 120 ay ve 56 yaş şartıyla sistemde biriken bütün parayı almaya hazırlar. Fakat işverenin katkısı %3'lük, %5'lik her neyse onu da ifade edelim. Burada net bir oran da söz konusu değil. Daha önce hazırlanmış taslaklardaki oranlar üzerinden konuşuluyor. İşverenin bu katkıyı ödeyecek olması biraz zor. Çünkü zaten iş gücü piyasasında iş gücü maliyetlerinin yukarıya çıktığı bir dönemdeyiz. Asgari ücrette bir artış yapılamamış. İşverenin maliyetini arttıracak bir düzenlemeye işverenin de rahatlıkla tamam diyeceğini düşünmek çok kolay değil. Dolayısıyla sisteme geçmek açısından ciddi aşılması gereken engeller var. Ama sistemin asıl amacı tasarrufları arttırmak ve sosyal güvenlik sisteminde düşen emekli aylıklarını ikincil bir sütun aylıkla desteklemek. Ama şu an için net, somut, şöyle olacak, şu tarihte hayata geçecek demek mümkün değil. Daha önce tartışılmış taslaklarda yer alan oranlar ve sistemler üzerinde konuşuluyor. Ama şunu ifade etmek gerekir ki bu sistem eğer hayata geçecekse sosyal tarafların mutabakatı şart. Diğer taraftan mevcutta yer alan ölüm ve emeklilik koşulları, yani 56 yaş ve ödenmiş 120 ayın dışında da sistemden çıkışı mümkün kılacak düzenlemelere ihtiyaç var işçi açısından. İşveren açısından da katkının ne oranda olacağı çok önemli. Bu konular netleşince daha somut bir plan üzerinde tartışmak mümkün olabilir.
Evet, yani görünen o ki TES sadece teknik bir düzenleme değil, çalışma hayatının geleceğini şekillendirecek bir adım olacak diyebiliriz. Peki şimdi orta vadeli programda öne çıkan bir diğer kavram da güvenceli esneklik. Aslında kulağa biraz paradoks gibi geliyor. Hem güvence hem esneklik aynı anda sağlanacak, nasıl sağlanacak sorusu var. Burada kastedilen tam olarak nedir Okan Hocam? Yani önümüzdeki dönemde çalışma hayatında hangi yeni istihdam biçimlerini görebiliriz?
Aslında çok doğru yerden başladınız Naz Hanım. Biz akademik camiada bu kavramın ne olması, Türkçe'ye nasıl çevrilmesi gerektiği konusunda uzunca bir süre tartışmıştık. Fakat orta vadeli programda bu ifade edilince kamuoyunda daha çok tercih edilen güvenceli esneklik kavramı tercih edildi ve ulusal medyada, sosyal medyada hep bunun kullandığını görüyoruz. Aslında bu kavramın İngilizcesi flex security, yani esnek bir güvence. Yani güvencenin esnetildiği bir yapı.
Şimdi sizin söylediğiniz gibi güvenceli esneklik dediğimizde sanki esnekliğin güvenceye kavuşturulduğu bir paradokstan bahsediyormuşuz gibi oluyor. Dolayısıyla tam da bu noktadan hareket edersek bu aslında iş gücü piyasasında bazı şeyleri ifade ediyor ama bunun çalışanlar ve işverenler açısından ifade ettiği şeyler farklı. Çalışanlar açısından daha esnek bir çalışmanın hayata geçirilmesi anlamına geliyor. Fakat bunun güvenceyle desteklenilmesi hedefleniyor. Fakat işveren tarafından mevcut çalışma biçimlerinin daha da esnetilmesi gibi bir sonuç çıkıyor. Çünkü güvenceyi hayata geçirecek mekanizma devlet ve devletin sosyal korumada kullandığı argümanlar. Bunlar sosyal güvenlik sistemi, sosyal yardım sistemi ve sosyal hizmet sistemi bir arada düşünülebilir. Dolayısıyla burada bir güvenceli esneklikten bahsediyorsak yine öncelikle sosyal taraf olan işçi kesiminin, çalışanların ikna edilmesi lazım. Ama burada orta vadeli programda açıkça ifade edilen bazı gruplar var. Kadınlar ve gençler bunların en önemlileri. Çünkü biz biliyoruz ki mevcutta bakım yükü nedeniyle kadınların iş gücü piyasasına katılmasında zorluklar var. Bu zorlukları ortadan kaldıracak yöntemler esnek çalışma yöntemleri. Bunlar kısmi süreli çalışma olabilir, uzaktan çalışma olabilir. Bunlar hayata geçerse kadınların daha çok iş gücü piyasasına katıldığını biliyoruz. Diğer taraftan gençler açısından da esnek çalışma biçimleri hayata geçerse bu durumda daha çok gencin istihdama kavuşabildiği bir durum yaşanıyor. Diğer taraftan Türkiye özelinde de yavaş yavaş iş paylaşımı gibi modellerin konuşulmaya başlaması gerekiyor. Özellikle EYT sonrası emeklilerin ve emekli olamayanların bir arada bulunduğu bir iş yerleri ortaya çıktı. Buralarda biraz çalışma paylaşımının ve çalışmayı paylaşan daha tecrübeli kesimin yenilere yerlerini bıraktığı ve bu yenilerin de ücret ödemelerinin bir miktar desteklendiği bazı sistemleri konuşmaya başlamak gerekecek. Ama şunu da bu konuda ifade edelim. Kamuoyunda da güvenceli esneklik deyince işte Türkiye'de 4 günlük çalışma haftasına geçiliyor veya önümüzdeki yıldan itibaren kamuda esneklik hayata geçecek gibi somut şeyleri henüz söylemek için erken. Özellikle 4 günlük çalışma haftası Türkiye için halihazırda da uygulanabilecek bir sistem. Bunun için OVP'ye veya başka bir yönlendirmeye gerek yok. Denizli'de, sanayi bölgelerinde bunun kullanıldığını biliyoruz. Olumlu sonuçları olduğunu da biliyoruz. Ama bunun bir düzenlemeye kavuşturulması, hukuki çerçevenin çizilmesi anlamında orta vadeli programda bir hedef yer alıyor. Dolayısıyla somut değil ama planlamaların olduğu bir metinden bahsetmek mümkün.
Evet Okan Hocam, önümüzdeki haftanın takvimine baktığımız zaman sendikaların TES'e dair görüşlerini kamuoyuyla paylaşması bekleniyor. İlk sinyaller de sert çıkışlar olabileceği yönünde. Sendikalar TES'e neden olumsuz yaklaşıyorlar? Yani çalışanlar açısından sert tepkiler görmemiz mümkün mü haftaya?
Mümkün Naz Hanım. Çünkü daha önce de ifade ettiğimiz gibi ilk kez yer almıyor tamamlayıcı emeklilik sistemi ve kamuoyunun gündemine ilk kez gelmiyor. Buradaki sendikaların tavrı da kıdem tazminatının bu sistem içerisine yedirilmesi ve entegrasyonun sağlanması konusu. Böyle bir entegrasyon konusunda Türk İş ve DİSK'in çok net, somut bir tavrı var. Türk İş bunu kıdem tazminatı kırmızı çizgimizdir sloganıyla ifade etti ve bunu da elimizden alırsanız bizim burada bulunmamızın bir anlamı yok anlamına gelecek söylemlerde bulundu daha önce. DİSK de aynı yönde görüş bildirdi ve kıdem tazminatında herhangi bir hak kaybını, bir adım dahi geriye gidişi kabul etmeyeceğini açıkça ortaya koydu. Hak İş'in bu anlamda biraz daha tartışılabilir olduğuna dair bir yaklaşımı var ama onların da herhangi bir hak kaybına yönelik bir tavrı olumsuz olacaktır. Şimdi geçen hafta kamuoyuyla paylaşıldı, biraz detaylar ortaya döküldü. Şimdi bunların önümüzdeki hafta yorumlanıp özellikle Türk İş başta olmak üzere DİSK ve Hak İş'ten de çok şiddetli tepkiler ortaya çıkabilir. Diğer taraftan daha önceki deneyimlerine güvenerek ve inanarak bir tepki göstermeyip iş somutlaşırsa, bir kanun teklifine dönüşürse o zaman tepki vermek yoluna da gidebilir konfederasyonlar. Çünkü dediğim gibi ilk kez yer almıyor ve kıdem tazminatına ilişkin herhangi bir düzenleme yer almıyor şu anki taslakta. Mevcuttaki otomatik katılımlı bireysel emeklilik sisteminin tamamlayıcı emeklilik sistemine dönüştürülmesi hedefleniyor. Ama ne zaman ki bunun içerisine kıdem tazminatının da dahil edileceğine yönelik bir somut belge görülür, işte o zaman Türk İş'in ve diğer konfederasyonların bu konuda sert tavrı olabilir. Ve şunu söylemek lazım, bu sosyal tarafların mutabakatı sağlanamazsa yine hayata geçmeyecek bir sistemden konuşuyoruz demektir.
Peki bir diğer başlıkta turizm. Artık Kasım yeni Ağustos deniliyor. Yani sezon uzuyor, turizmde yeni bir momentum yakalanmış gibi de görünüyor. Bu tablo turizm sektöründeki istihdam için yeni yaklaşımları beraberinde getirir mi sizce?
Mutlaka getirecektir Naz Hanım. Çünkü artık dediğiniz gibi bir slogana dönüştü. Hem iklim değişikliği hem Türkiye'nin içerisinde bulunduğu koşullar ve bu yıl özellikle daha önce de konuştuğumuz tatillerin hafta sonuyla birleştirilme ihtimalinin yüksekliği nedeniyle Kasım ayı rezervasyonlarının çok yüksek olduğunu görüyoruz. Turizme yönelik hafta tatiliyle ilgili bir düzenleme hayata geçmişti ve geçen haftalarda konuşmuştuk. Bu gidişat bizi turizm sektörüne yönelik bazı yeni tedbirlerin de önümüzdeki süreçte meclis açılır açılmaz, yani yaklaşık 17-18 gün sonra tekrar gündeme gelebileceğini gösteriyor. Sektörün bu konuda uzayan sezon nedeniyle 6 aylık geçici çalışma ilişkilerinin bile daha uzun süreli düşünebileceği bir yapıya doğru evrileceğini gösteriyor.
Peki Okan Hocam, izleyici sorularıyla devam edelim dilerseniz. İlk sorumuz Fidan Hanım'dan. Aile bağlarından doğan haklar da her zaman çok merak ediliyor. Fidan Hanım 1965 doğumlu, hiç çalışmadığını ifade etmiş. Emekli de değil, ölen babasından emekli maaşı aldığını ifade ediyor. Ölen kardeşimin de maaşını alabilir miyim diye sormuş. Ne dersiniz?
Maalesef ölüm aylığında geride kalanların hak sahipliğinde ya eş ya çocuk olma durumu var. Dolayısıyla kardeşten bir ölüm aylığı alınma ihtimali yok. Mevcutta babasından dolayı aldığı aylığı almaya devam edebilir ama kardeşten dolayı bir ölüm aylığı alınması sosyal güvenlik sistemimizde mümkün değil.
Değil. Peki bir diğer sorumuz da Murat Bey'den. EYT'de son dönemin en çok konuşulan düzenlemelerinden biri malumunuz. EYT düzenlemesinden faydalanamadığını ifade etmiş. Kademeli emeklilikle ilgili herhangi bir gelişme var mı diye soruyor.
Şu an için bir gelişme yok ama söylediğimiz gibi 8.9.1999 öncesinde sigortalı olanlarla 9 Eylül 1999 ve sonrasında sigortalı olanlar arasında ciddi bir fark var. Bir tanesi 5975 günle en fazla emekli olabilirken diğerinin 7000 güne ihtiyacı var. Artı yaş şartı 58 ve 60 kadın ve erkeklerde. Buradaki farklılığın, adaletsizliğin giderilmesine yönelik kurulmuş dernekler var. Emeklilikte Adalet Derneği. Diğer taraftan yürütülen bazı mücadeleler var. Şu an için somut bir gelişme yok ama ilerleyen dönemde özellikle siyasetin gireceği yeni süreçler bu konuda belirleyici olabilir.
Peki sıradaki soru Selin Hanım'dan. Tabii çalışmaya başlayınca maaş kesilmesi de sık sık karşılaşılan bir durum. Selin Hanım 1989 doğumlu, babasından maaş alıyormuş fakat işe girince maaş kesilmiş. 3 ay çalışıp işten çıktığını ifade ediyor. Tekrar maaş bağlanması için başvuru yaptım ancak yanıt gelmedi. Ne yapmalıyım diye sormuş size.
Selin Hanım'ın mutlaka E-Devlet sistemine girip DYS yani Döküman Yönetim Sistemi üzerinden SGK'ya verdiği dilekçeyi takip etmesi gerekiyor. Burada verdiği dilekçeye karşılık olarak işleme alındığını görmesi yeterli. İşleme alındıktan sonra işten ayrıldığı tarihi takip eden ayın başından itibaren kendisine yeniden ölüm aylığı bağlanması söz konusu olacak. Bağlanmada bir gecikme olmuş olsa bile aylık konusunda herhangi bir kayıp yaşanma ihtimali yok. Dolayısıyla endişe etmesin. Fakat döküman yönetimi sistemi üzerinden E-Devlet vasıtasıyla erişeceği sistem üzerinden dilekçenin teslim alındığı ve işleme alındığını mutlaka görsün, bundan emin olsun. Eğer E-Devlet sistemi üzerinden erişim sağlayamazsa bu durumda dilekçe verdiği üniteye başvurup dilekçenin akıbetini sorulması gerekiyor. Eğer dilekçe alınmış ve işleme alınmışsa en kısa sürede aylığı bağlanacaktır.
Evet, yani kısa süreli bir iş deneyimi sonrası maaş hakkı konusunda izlenecek yolda oldukça kritik diyebiliriz herhalde hocam. Çok teşekkürler kıymetli katkılarınız için.